Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım en büyük Lego Star Wars dioramasını göstereceğim. E, direkt size odaları göstermeye başlayayım. Burası hangar bölümü. E, burada şu an bir uzay gemisinin bakımı yapılıyor. E, gemi benim tasarımım. Burada eşyalar koyulabilecek dolaplar var. Ve burada da bir pit droidi gemiyi tamir ediyor. Bunu ben tasarlamadım. Bir videoda görmüştüm. Eğer siz de yapmak isterseniz o videonun linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Burada yedek parçalar var. Bir kontrol paneli. Ve burada da içeriye sızmaya çalışan bir tane Clone Trooper pilotu var. Ve kameranın tek olduğu oda da bu. Burası sağlık odası. Burada bir nedir adı? Tedavi kapsülü, yanında serum ve bir sağlık droidi var. Burada da sedyeler var. Bunun hangara en yakın oda olmasının sebebi de yaralı biri geldiğinde hemen tedavi edilebilmesi. Burada akvaryum ve teraryum var. Burası ise ana kumanda merkezi. Birçok olay gerçekleşiyor. Mesela burada Disney'in bir animasyonundan Wall-E karakteri var. Burada yine bir pit droidi havalandırmayı tamir ediyor. Kontrolden çıkan bir droidi durdurmaya çalışıyorlar. Burada R iki D iki var. İçeriye o da gizlice sızmış. Ve burada duyuru bölümü. Buraya daha çok şey ekleyebilirim. Çünkü buradaki e, tüm figürleri çıkardığımızda burası bomboş kalıyor. E, size şimdi bir de oyun odasını göstereyim. E, burada bir boks makinesi var. Biraz biri yumruk atacak. Ve dondurmayı döken birisi için de paspasçı geliyor. Burada bir atarı makinesi var. Ve oyunu kazandıkları için seviniyorlar. Burada da bir protokol droidi yarış oyunu oynuyor. Ve bir de şurada bir acil durum çekici var. Bu da çok gereksiz bir şey çünkü bu çekiçle camı kırdığınızda uzay boşluğuna sürükleniyorsunuz. Burada da bir stand-up gö- gösterisi var. Burada droidler çeşitli tepkiler veriyorlar. Burada da bir kayıt ve haberleşme droidi var. Bu benim tasarımım. Pek bir e, ha, hareket kabiliyeti yok. İletişimi sağlıyor ve gördüğü her şeyi kaydediyor. Burada temizlenemediği için örümcek ağı, ağıyla kaplanmış ve sahnenin altında da bir örümcek var. Burada da camları silen bir droid var. Bu da sürüklenebilir ve farklı yerlere takılabiliyor bu aparatta. Burada mutfak ve yemek salonu da var. Mutfakta fırın, ocak, dolap, buzdolabı ve mikrodalga var. Bir droid de elma kesiyor şu an.
E, bu masanın kurulma sebebi de Darth Sidious'la konuşma yapılıyor olması. Yani bu yemekleri kimse yiyemiyor. Sadece göz doldurmak için konulmuş buraya ve hala servis yapılmaya devam ediliyor. E, burada ise burası ise haberleşme odası. Yine önceki dioramada da kullandığım e, o hologramla haberleşme aleti var. Ve burada tartışıyorlar bir konu hakkında. Burada da yine daha gelişmiş şekilde telsizler, bilgisayarlar ve panellerle iletişim kuruluyor. Burası ise hasarlı droidlerin tamir edildiği bir yer. Benim yaptığım bir tamir droidi var. Elindeki uçlar değişebiliyor. Yani mesela çekiç de takabilirsiniz oraya. Burada da hareketli bir plaka var. Dönebiliyor ve burası da aşağı yukarı kalkabiliyor. Burada da tamir edilmeyi bekleyen droidler var. Burada yedek parçalar var. Burada da aynı şekilde bacaklar var. Burası ise son oda, depo. E, girilmemesi için tahtalarla kapatılmış şekilde kapısı. E, yine C üç P O'nun kafasını ekledim. Işın kılıçları, kullanılmayan droidler ve bir sürü farklı eşya. Mesela burada kazan var ve boruyla bağlanmış buraya. Mesela hasar görmüş General Grievous. Bir sürü şey ekledim bunun gibi. Daha göstereceğim bir şey yok size bu yaptığım dioramada. Daha bir sürü şey ekleyebilirim. Buradan da odaları devam ettirebilirim aynı şekilde. Eğer sizin de fikirleriniz varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.